Mustafa Kemal Atatürk'ün 1921-1932 yılları arasında kullandığı evi Atatürk Müze Köşkü'nde restorasyon çalışmaları tamamlandı. Çankaya Köşkü'nün içindeki tarihi mekan Cumhuriyet'in simge adreslerinden biri. Atatürk Cumhuriyeti ilan edeceğini orada açıkladı. Çankaya sofraları orada kuruldu. NTV ekibi restorasyonun ardından yeniden kapılarını açan o tarihi köşkteydi.
Cumhuriyete dair fikirler bu köşkte olgunlaştı. Mustafa Kemal Atatürk Çankaya sofralarını bu köşkte kurdu. Cumhuriyeti ilan edeceğini ilk kez burada açıkladı. Ankara'da Çankaya Köşkü içinde yer alan ve Atatürk'ün 11 yıl boyunca yaşadığı Atatürk Müze Köşkü restorasyondan sonra kapılarını NTV'ye açtı. Mustafa Kemal Atatürk 27 Aralık 1919'da Ankara'ya geldi. Atatürk önce Ziraat Mektebi'ni, daha sonra da İstasyon Şefi Köşkü'nü konut ve çalışma yeri olarak kullandı. Bu yapılar atanın çalışma ve dinlenmesi için yetersiz kalınca uygun bir konut arayışı içine girildi. Çankaya Köşkü Mustafa Kemal Atatürk'e 1920'li yıllarda hizmet vermeye başladı. Arkamda gördüğünüz bu ev aslında eskiden bir bağ eviydi. Basit, sade düzenlenmiş bir köşk konumundaydı. Ancak 1920'li yılların ortalarına doğru Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyete dair planları, Türkiye Cumhuriyeti'ne dair planlamaları, çalışmaları hep bu arkamda gördüğünüz evde gerçekleşti. Yine 1923 yılında Mustafa Kemal Atatürk Latife Hanım'la hayatını birleştirdikten sonra burası hem bir çalışma mekanıydı ama aynı zamanda Atatürk'ün ve Latife Hanım'ın günlük yaşamlarını geçirdiği bir evdi, yuvaydı. O yüzden bu binaya bazı eklemeler yapıldı. Hemen arkamda gördüğünüz bu sekizgen kule binaya eklenen yapılardan bir tanesi. 1923 yılında Mimar Vedat Tek tarafından restore edilen 3 odalı bağ evi eklemelerle büyük bir köşke dönüştürüldü. Burası köşkün rüzgarlık bölümü. Bağ evine sonradan eklenen yapılardan bir tanesi. Arkamda gördüğünüz bu dikkat çekici eşya Macar Devleti tarafından Mustafa Kemal Atatürk'e hediye edildi. Portmanto olarak kullanılıyor.
Ekranlarınızda gördüğünüz bu masa Türkiye Cumhuriyeti tarihinin belki de en önemli, en bilindik masası. Zira Bağ evinde, bu köşkte Mustafa Kemal Atatürk konuklarını hep bu yemek salonunda, bu masada ağırladı. Cumhuriyet'ten önce de sonra da Cumhuriyet'in fikri, devletle ilgili meseleler, yapılacaklar hep bu masada tartışılırdı. Mustafa Kemal Atatürk 28 Ekim 1923'te bir akşam vakti yine çalışma arkadaşlarıyla bu masada bir araya gelmişti. Tam da önümdeki bu sandalyede otururken çok önemli, kritik bir cümle kurdu. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dedi. Köşkte son restorasyon çalışmaları 2021 yılında başlatıldı. Atatürk'ün kişisel kitaplarının da yer aldığı kütüphane bu dönemde koruma altına alındı. Pek çok yeri gezdik, dolaştık. Bağ evinin her bir odasının ayrı bir havası, ihtişamı var ama en dikkat çekici bölümlerden biri içinde bulunduğumuz bu kütüphane. Özelliği ne diye soracak olursanız, Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet öncesi ve sonrasına ilişkin düşünceleri, Türkiye ile ilgili hayallerini kaleme aldığı, fikirlerini bizlere sunduğu Nutuk'u 1927 yılında bu masada yazmış olması. Mustafa Kemal Atatürk'ün 11 yıl boyunca hayatını geçirdiği ev, Cumhurbaşkanlığı'nın resmi internet sitesi üzerinden randevu alınarak gezilebiliyor.